Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Evet, bugün burçlarda aşk yorumları yapıyoruz. Boğa burcundayız arkadaşlarım. Sevgili boğalar, yükseleni güneş burcu, ay burcu boğa olan arkadaşlarım hepiniz izleyebilirsiniz. Beğenen, abone olan arkadaşlar niyetimize dahildir. Sizler de niyetimize dahil olmak için kanalımıza abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın arkadaşlarım. Boğa burcum on dört yirmi Temmuz haftasının burçları kanala yüklendi. Hem kahve ile hem de tarot ile arkadaşlar izleyebilirsiniz. Ayrıca burçlara özel kahve tarot bakımları ve zamansız zamana yapılan aklımdaki kişi açılımları da kanalımızda mevcuttur arkadaşlarım. İzleyebilirsiniz. Evet, kanalımızın süper teşekkür butonu da aktif. Oradan yaptığınız desteklerde sokak hayvanlarına yaptığımız desteklerin içine ekleniyor. Hangi niyetle destek oluyorsanız niyetiniz gerçek olsun arkadaşlarım. Haydi bakalım boğalar, sen ve aklındaki kişi diyeceğiz bugün. Ee, hem duygulara bakacağız, hem geçmiş gündem, gelecek enerjisine bakacağız. Aklındaki kişiye odaklan, ismini zikret istersen üç kere, istersen yüzünü hayal et ama güzel bir şekilde hayal et. Çünkü sevgiyle hayal ederseniz o kişiyi çekersiniz. Evet Boğa burcum, şimdi burası senin enerjin. Şöyle kartlarımı açacağım ve açıklayacağım arkadaşlar. Sevgili boğalar, geçmiş, gündem ve gelecek enerjin ve aklındaki kişinin enerjisi. Bu kişiyi düşün bakalım, enerjileri bize ne verecek? Aklındaki kişi için de geçmiş, gündem ve gelecek diyorum. Peki duygular ne verecek bir bakalım. Evet. Bu taraf senin duyguların, bu taraf aklındaki kişinin duyguları. Ve bu ilişkinin ortak enerjisi için Katina bize ne verecek? Buna bakacağız arkadaşlar. Şöyle dört tane kart alıyorum.
Cevap vermezse bu dört kart, kart ekleyebiliriz ve onu bakımın en sonunda açacağız. Evet. Kolektife bir bakım, zamansız zamana ne zaman denk geliyorsanız o zaman niyet alın. Alma verme dengesini koruyabilmek için emeğimize karşılık beğeni atmayı unutmayın. Ayrıca Instagram Duru Fal kanalı ve açıklamalardaki linkten bizlere ulaşabilirsiniz. Aklınızdaki kişinin geçmiş enerjisine baktığımda, şimdi burada diyor ki aklındaki kişi için ciddi bir ilişki düşüncesi var diyor. Ciddi bir ilişki diye girmiş bu ilişkiye. İlişkiye o şekilde bakmış arkadaşlar. Sonrasında size karşı suçluluk hissedeceği bir takım eylemlerde bulunmuş olabilir. Bir takım sözler söylemiş olabilir diyor. Çok pardon, bu sizsiniz. Sizin enerjiniz, sizin enerjiniz. Karışmasın, evet. Bu, bu taraf boğalar sizin için. Ee, siz bu ilişkiye ciddi gözle bakmışsınız. Evlilik gözüyle bakmışsınız. Evlilik nazarıyla bakmışsınız ama ya yaptığınız yanlış eylemler ya da söylediğiniz yanlış sözler pişmanlığını çok fazla yaşıyorsunuz. Ve burada öfkeyle sarf ettiğinizi söylüyor. Öfkeyle bir takım sözler sarf etmişsiniz. Ama bu ilişki de uzun vadeli bir ilişki. Hani acı tatlı birçok şeyin yaşanıyor, yaşandı dediğin bir ilişki. Adım atma isteğin varmış. Geçmiş enerjide bir bağlantı kurmak istiyormuşsun ama adım atmamışsın. Bu süreci ertelemişsin. Zaman, zamana bırakmışsın ya da karşı taraftan sağlam bir adım gelmesini beklemişsin. Güncel enerjine baktığımda güncelin diyor ki hala bekliyorum. Bekliyorsun Boğa burcum. Kurnazlık yapıyorsun bazen. Bazen alttan alta iş çeviriyorsun ya da bazen e, onu kışkırtacak eylemler yapmaya çalışıyorsun ama her şey aslında sadece o adımın sana gelmesi için. Yani onu teşvik etmeye çalışıyorsun çünkü onsuz biraz böyle kapana kısılmış gibi hissediyorsun kendini. Biraz çaresiz hissediyorsun. Aşıksın Boğa burcu. Aşıksın karşı tarafa. Gerçekten aşıksın. Bazen diyorsun ki hakikat zannettim ama gerçek değilmiş galiba deyip bununla yüzleştiğin ama çoğunlukla aşkı hissettiğin bir süreçten geçiyorsun ve beklemeye devam ediyorsun şu an diyor. Önümüzdeki süreç için ne verecek? Vallahi süper. Arkadaşlar öncelikle seninki şu an bazen öfkeli bazen alçak gönüllü bir bekleyiş ama tamamen teslim olmuşsun. Yani ruhen, duygu olarak, kalp olarak karşı tarafa teslimsin. Başka bir ihtimal düşünmüyorsun arkadaşım. Ama yaşamış olduğun bir ayrılık var ve bu ayrılığın üzerine bir göz aydınlığı yaşayacaksın. Güneş, başlangıç olacak diyor. Bak, gelgitli bir ilişki, Sürekli gel git yaşamışsın, sürekli sıkıntı yaşamışsın. Bu kişiyle alakalı kafan karışık, emin değilsin. Yani bir gidiyor bir geliyor diyorsun. Ama güneş gelecek enerjisinde tam merkezde çıktı. Ne kadar gelgitler de yaşasan bu yolun sonu bir. Ve sen de bunu göreceksin diyor. Peki aklındaki kişinin geçmişine bakalım. Bu ilişki aklındaki kişinin yüzünde, aklında, fikrinde, beyninde onaylanmayan bir ilişki olabilir. Kişi bundan kaynaklı bazen gel git yaşamış, bazen geri çekilmiş, bazen beklemeye geçmiş ama üzüntü duymuş, çoğu zaman kopukluktan kaynaklı üzülmüş, kesinlikle belli etmemiş. Kesinlikle duygularını bastırmış, belli etmemiş. İletişim kurmayı çok fazla istemiş ama genelde içine dönmüş, İçine kapanmış arkadaşlar. İçindeki sırlarını çok fazla dile getirmeyi de beceremeyen bir karakter diyor. Güncel enerjisinde boğalar burada da e, evlilik verdi. Şimdi bir kısmı evli olabilir boğa burçlarım. Bir kısmı aklınızdaki kişiler evli olabilir. Eğer evli ise, birinci versiyonu söylüyorum, evli ise size karşı tutku, ihtiras, aşk, özlem ama hayatta var olan bir üçüncü kişi var. Ve burada diyor ki resmi bağ, resmiyette evli olduğu kişiyle ciddi bir kasırga var. Eğer bu kişi evli değil ise, evli değil ise onu da söylüyorum. Çok pardon, evli ise evet hanede bir sıkıntı var. Size karşı tutku var. Çaresizim, adım atamıyorum diyor. Ama beklentim zaferle sonuçlanacak. Yani bu tarafa size karşı üçüncü kişi de olsa kavuşacağına inanan bir aklındaki kişi var. İkinci ihtimal söylüyorum. Evli değilse sana karşı evet tutkuyla bağlı bu kişi ama müdahale eden üçüncü kişiler var. Ayrıca gündeminde mahkemelik sıkıntılı sorunları da olabilir diyor. Bundan kaynaklı bekliyorum ama beklentim zaferle sonuçlanacak diyor. Peki gelecek enerjisini verecek? Vallahi arkadaşlar negatif enerji olmuş olma ihtimali çok yüksek. Göze nazara da gelmiş olabilirsiniz. Bundan kaynaklı diyor, ben sana kırıcı şeyler sarf ettim, sen de bana sarf ettin. Ama ben seni affedeyim, sen de beni affet. Yani yok sayalım bir şeyleri diyerek gelecek bu kişi diyor. Bir iletişim kuracak. Aslında özgürlüğüne düşkün bir karakter. Kendi kendine karar verecek. Özgür iradesiyle karar verecek. Çünkü bir enerjinin etkisinden kurtuluyor ve bu kararla birlikte seninle iletişim kuracak olarak veriyor. Ve burada diyor ki ne kadar direnmeye çalışırsa çalışsın, ne kadar sessiz kalmaya çalışırsa çalışsın, aklınızdaki kişinin düşüncesi evlilik diyor arkadaşlar. Hane olmayı, hane kurmayı çok istiyor diyor. Peki Katina bu ilişkinin ortak enerjisi için bize ne verecek bir bakalım.
Sonuç, sonuç vermemişsin. Olumlu ya da olumsuz bize bir sonuç vermen lazım. Bu ilişkinin sonu ne olur? Sonuç ver ya. Gerçekten boğalar. Aklınızdaki kişi yok arkadaş. Sabır diyor, sabır. Sabır. Neden? Evlilik istiyor olabilirsiniz. Karşı tarafta istiyor. Bakın karşı tarafında bu isteği var ama sinsi bir karakterden kaynaklı. Belki iş yerinde var olan sinsi bir karakter de olabilir. İşiyle de alakalı sıkıntı olabilir evli olmayanlar için. Evli olanlar için hanedeki sinsi karakterden kaynaklı kendimi oyalıyorum diyor. Bir yolculuğa gidecek, bir yolculuk olacak aklınızdaki kişi de bu sinsi karakterle de olma ihtimali var. Ama baktığımda bana bir sonuç ver o zaman, ne olacak bu ilişkinin sonu dediğimde buyurun arkadaşlar. İşi yokuşa sürüyorum, bilerek yapıyorum. Yasak ilişki çünkü bu diyor. Bir kısmınız için bu cevabı verdi. Sabır gösteriyorum, evlenmek istiyorum, başarılı olmak istiyorum ama sabretmek zorundayım diyor. Boğalar, sizin ilişkiniz için Katina sabır gerekiyor diyor. Sabır gösterirseniz yolun sonu birlikte olacak gözüküyor. Evet, kolektifin en yüksek hayrına olsun. Beğenenlere şifa olsun. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.